Ayarladım, gel. Ay, geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığımız sürpriz paketleri açacağız. Pardon, yanlış bakıyormuşum. <laughs> Evet, ben Güneş. Ben de Sütlaç. İkimiz de ikişer tane hediye yapacağız. Ama nedeni şu, şimdi 4 tane yapabildim. Çünkü saat çok geç yaptım. Hatta saat kaçta yaptığımı söylemeye bir utanıyorum. Anlaşıldı mı? <laughs> Her neyse, şimdi kağıtları geçiyorum. Tamam. Evet, geldim. Burada kağıtlar var. Burada kağıtlarda numaralar yazıyor. Ben paketleri şimdi sırasıyla tanıtayım. Çekil gel. Kağıtları da alalım. Alamıyorum. Arkadaşlar benim yaptığım bir tane resim, onu koydum. Bu 1 numara. Bir tane kalp sürpriz paketi yaptım. Bu 2 numara. Bir tane miniş kombini paketi yaptım ama logosu çok gözükmüyor. Bu da kaç numara? Tabii dönmüş. 3 numara. Yine miniş kombini. Bu da 4. numara. Evet, pekala. İlk önce kağıdı ben seçiyorum. İki ay tacım düşüyor. Barbie'lerden çalarsa böyle olur. Bu büyük kağıdı açmak istiyorum ben ilk öncelikle. Bakalım kaçıncıymış. Vay canına, 1. numara çıktı. İşte böyle. Paketimi alayım. Paketimi daha doğrusu. El yapımı resimler çıktı bana arkadaşlar. Şimdi sıra sütlaçta. Aç bakalım sütlaç. Ben hangisini seçsem diye düşünüyorum. Şu biraz değişik katlanmış olanı açmak istiyorum. Oh, 4 numara çıktı. En sevmediğim paket. Benimki de böyle. Ben paketimi alayım ama çok isteyerek açmayacağım bunu. Tamam, ben açıyorum. Sonra heyecan sana kalmayacak zaten. Biraz gel. Aynen, çok heyecanlı kalmayacak. Şu aralarından en düzünü seçeceğim. En güzel katlanmış olanı seçeceğim. Hadi bakalım içinden hangi sayı çıkacak. 3 numara çıktı. Bana da LPS kombini çıktı. Arkadaşlar aslında bu 3 de ya. Yarısını yapamadım. Kestim yanlışlıkla ama 3 numara. Ben paketimi aldım. Zaten bunu açmana gerek yok sana da. Bana da kalp sürpriz paketi çıktı. Güzel. İkimize de farklı hediyeler çıktı. Hadi o zaman ilk kim başlasın? Bu sefer ilk ben başlayacağım. Pekala, hangi paketi açacağım? O, ne oluyor ya? Hangi paketi... <laughs> Bir dursana ayakta, ciddi olamıyorum. Hangi paketi açacağına karar ver. Sanırım en sevmediğim paketi açarak başlayacağım. Miniş kombinini açacağım ilk öncelikle. Bakalım bana ne tür bir kombin çıkacak. Burada fermuar var. Kendi yaptım. Bunu minişim açamaz. Ben.
<laughs> Mükemmelim. Her zamanki gibi paketi yatayım. Miniş düştü. Bakalım. Vay canına. Pizza çıktı. Pizza kombini çıktı. Bunları giyip geliyorum. Bunu gerçekten kafamda gerçekten çok zor tutuyorum. Kaç kere gerçekten dedim hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle bir göstereyim. Tamam, benim kombinim böyle. Bunu çıkartacağım artık. Ha. Üf. Taç daha iyi. Benim ilk paketimden çıkanlar bu şekildeydi arkadaşlar. Pizza kombini.
Gel bir kere öpeyim seni.
Sıra bende. Ben ise... Aa, çık git ya. Ben ise değişiklik olsun. El yapımı resimi açayım.
Ben olsam çok makineyle çalışmam.
Hadi bakalım içinden ne çıkacak. Paketi şöyle tanıtmayı unuttum. Burada bir tane kedi var. Biraz kuyruğu yırtık ama. Şimdi buradan cırt cırtımızı açalım.
Kim kazanacak acaba?
Bu seferki güzel oldu. Kedim burada kaldı bu arada. Normalde ben bunu kullanıyorum da video için. Şöyle <laughs> ayırayım tekrar. Evet. Biraz korktum tabii bunu yaparken miniş resmim yırtılır diye. Böyle bu aralarından en güzel yaptığım resim olabilir. Göstereyim. Biliyorum çok güzel olmadı ama biraz baştan sağma yaptım. Sıra kalp sürpriz paketinde. Bu da yine böyle.
Çift makine kullanırdım.
Şimdi cırt cırtımızdan cırt. Evet, fena değil. Kalbimiz burada. Açtığımızda love yazıyor. Bunu bana aslında doğum günümde okul sınıf arkadaşım yapmıştı. Böyle ben de koyayım dedim. Çok sevdim çünkü bunu. Kalbim de bu şekilde benim. Sıra benim paketim, yani mini sürpriz paketine geldi. Paketine gösterecek hiçbir şey yok. Çünkü bunu yanlış yaptım. Burada yine bir cırt cırt var. Sen bir çekil. İnşallah bu da güzel olur. İlk baştaki çok fail oldu.
Oldu galiba değil mi?
Yani tam olmadı ama oldu gibi de bir şey yani. Çok anlamadım. Vay canına. Bu da bir tane böyle kombin. Bu gazoz kombini gibi bir şey. Bakın. <laughs> Giyip geliyorum. Tam olmadı sanki ama neyse, kombinim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde oldu. İçinden çıkan oyuncaklarımızı da gördünüz zaten. Güneşin paketinden çıkan oyuncaklar ve Sütlac'ın paketinden çıkan oyuncaklar. Yani bence kesinlikle Güneş kazandı da bunu tartışmaya gerek yok. Bilemiyorum be Sütlaç. Neyse. Bugün videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Ben diyecektim be. Tamam. Bay bay. Niye kameraya bakmıyorum ya? Üf. Tamam, baştan yapacağız. Bay bay.